Aa, geri döndün. Ha, 150 Pokemon tamamını henüz keşfedemedin değil mi? Evet, el Pokemon türünü keşfettim, bulmaya çalışmak istedim ama internete girdim ve bir baktım. Yani el Pokemon'u daha bulamadım. Ama fazla olduğu ortaya çıktı. Yani Mega dahil bile değil. Ve Alola ve Gigamax formları bile varmış. Bunu zaten biliyorsun, evet, rica ederim. Yani ben şimdi gitmem lazım. 850 tane mi var? Formlar mı? Ağlamaz. Hiçbir fikrim yoktu gerçekten. Yani ben bile bilmiyorum bunun olacağını. <laughs> Blue Play adında bir site var. Her şey orada var. Biliyorsun değil mi bunu? Yani sen git. Teslim ol Mr. Yango. Bir Pokeball'um var. Durduramayacaksın. Evet. Sayılı arkadaşım Missingo'yu öldürdük. Yani onu yakaladık yani diyebilirim. 128 tane Pokemon'um var. Bir bisiklet için 1 milyon tane şey yapmam lazım. Vay canına, o kadar param olduğunu bilmiyordum. <laughs> Hayır. <laughs> 126 bin dolarımız var. Akıllı. Ha, bunu benimle paylaşır mısın? Yani. Ha, seninle XP ile donatırım. Bir sebeple paylaşırım. Ama bekle patron. Bana verdiğin tüm matematik dersinden 126 geri 2 bisiklet kalacağın anlamına geliyor. Neden? Evet işte bu. Evet işte bu. Gözyaşı tutuyor. Şimdi bunu biliyorum ve gören süreni keşfettim. Efsanesin patron, sen efsane.